Buna göre bahsi geçen belgenin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir diye soruluyor arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyıla ait aşağıdaki belgede Osmanlı tebaasından ve İstanbul yerlilerinden olan Hasan Ağa namıyla meşhur Tersane-i Amire Memuru Mehmet Efendi'nin seyahat izni aldığına dair bilgiler yer almaktadır. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde özellikle 2. Mahmut döneminde İstanbul'a giriş çıkışlar da çok sıkı bir şekilde takip edilmiş. Şimdi burada da bu bahsi geçen belge ne olabilir? Seyahat izniymiş bu. Seyahat izni iskanı muhacirin değil, iskanı muhacirin muhacirleri yani göç edenleri iskan ettirmekle alakalı. Burada göçmenlerle ilgili bir şey yok. Bir seyahat izni var. İcazetname Osmanlı'da genellikle arkadaşlar bir şeyin yapılıp yapılmayacağına dair ruhsat verme, onay verme anlamına. Bazı yerlerde de işte hani diploma gibi düşünülmüş. Bu da var. Müsaadere bir kişinin malına el koyma. Ahitname de arkadaşlar insanlara özgürlük vermek için devletin ahit vermesi, bir sözleşme yapmasıdır. Ama buraya dikkat. Mirur tezkeresi deniyor buna. Osmanlı Devleti'nde az önce dedim ya, İstanbul'a giriş çıkışların kontrol edilmesi. Herkesin her zaman gelip ne kadar süre kalacağını da bilmek gerekiyor. O yüzden gelmesinler, çok kalabalık olmasın diye yapılıyor. Cevap bu yüzden B şıkkı oluyor. Dönemin koşulları dikkate alındığında ihtisap nezaretinin aşağıdakilerden hangisinin boşluğunu doldurduğu söylenebilir? 1826 yılından bak bir ipucu var. 1826 yılında kurulmuş ve birçok görevi bulunmuş ihtisap nezareti mesela İstanbul'un korunmasından da sorumluymuş. Arkadaşlar yıla bak. Bak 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 1826 nedir? Vakayı hatırladınız değil mi? Hayriye. Neydi bu? Hayırlı olay, yani Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması. Arkadaşlar 1826'da İstanbul'da koruyordu Yeniçeriler sefer yoksa. O yüzden Yeniçeri Ocağı'nın boşluğunu doldurmak için kurulmuştur İhtisap Nezareti. Buna göre Takvimi Vekayi gazetesi ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Takvimi Vekayi gazetesinin ilk sayısında iç politikadaki gelişmeler, diğer ülkelerdeki gelişmeler, askeri konular ve yapılan atamalar, bilimsel bilgiler, ticari faaliyetlerle ilgili haberler yer almış. Şimdi arkadaşlarım buraya bir bakın. Bakın kamuoyu oluşturulmasına zemin hazırlanmış mı? Yapılan faaliyetler anlatılıyor ya. Ne güzel işte. Halkın fikriyle alakalı, yani halkı etkilemek amaçlanıyor fikirlerini falan. Dolayısıyla kamuoyu oluşturmasına zemin hazırlıyor. Gel bakalım ikinci öncüle. Görevlendirilmelerin duyurulması sağlanmış mı? Bak ne dedi? Atamalar dedi değil mi? Atamalar yani görevlendirmeler var. Resmi gazete özelliğine sahip o zaman arkadaşlar. Bunu da alabiliriz. Çünkü iç politikadaki gelişmeler arkadaşlar, atamalar vesaire bunlar yer alacak. Cevabımız o yüzden hepsi olacak. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bak 19. yüzyılda Anadolu'yu gezmiş bir seyyah demiş ki Anadolu'ya akın akın gelen göçmen kafilelerin durumunu şöyle kaleme almış. Samsun'a vardığımızda gemilerin ağzına kadar göçmenlerle dolu olduğunu gördük.
Bu küçük kasabanın nüfusu 10.000 kişiyi geçmezken gelen göçmenler nedeniyle bugün nüfus 45.000 kişiyi çoktan aşmış bulunmaktadır. Bu kasabanın bölge içinde sıtma ile meşhur bir yer olmasından dolayı pek çok kişinin sıtmaya yakalandığı belirtilmektedir. Toprağın bataklık olması sıtmanın hızla yayılmasına neden olmakta. Hava değişimi ve sıtma yüzünden göçmenlerin günde ortalama 700-800 tanesi ölmektedir. Sağ kalanlar ise başka limanlara ve kentlere gönderilmektedir. Şimdi salgın hastalık var mı göç sırasında? Buna ulaşırım. Büyük çapta bir demografik değişim yaşanmış. Bak neredeyse 4 katı değil mi? İnsanlar gelmiş buraya. Muhacirler yani göçmenlerin zorluk çektiğinden yine bahsetti. Samsun'daki nüfusun olağanüstü bir durumda arttığını da söyledi. Kamuoyu çalışmaları hız mı kazanmış? Yani milletin fikrini etkilemek, bir kamuoyu çalışması yapmak burada hiçbir şekilde hız kazanmamış, buna ulaşılamaz. Kemal öğretmenin hakkında bilgi verdiği antlaşma hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin toprak kayıpları süreci konu edilmiş. Osmanlı Devleti bu antlaşmayla ilk defa büyük çapta toprak kaybına uğramış ve Batı'da da toprak kaybetmeye başlıyor bu antlaşmayla ve yine bu antlaşmayla bölgede gün geçtikçe artan siyasi ve sosyal sıkıntılar ortaya çıkıyor. İkinci öncül belki birçok antlaşma için söylenebilir ama bakın ilk defa büyük oranda toprak kaybı. Bu Osmanlı'nın 1699 yılında imzaladığı Karlofça Antlaşması'yla. Hocam niye burada böyle bir soru var? Çünkü buradan da başlayacak Osmanlı'ya doğru göç hareketleri, nüfus hareketleri, sosyal değişimlerde böyle nüfus anlamında göç olaylarını başlatan en önemli antlaşmalardan biri olacak. Cevap o yüzden A şıkkı. Gelişmelerin sonuçlarıyla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir bakalım. Osmanlı Devleti'nde özellikle 19. yüzyılda kaybedilen savaşlar sonucunda yoğun bir şekilde demografik hareketlenmeler görülmüş. Yani nüfus hareketleri var arkadaşlar. Özellikle Anadolu'daki nüfus artar mı böyle olursa? Kaçınılmaz. Kaybettiğimiz yerlerden Türk ve Müslümanlar gelecekler ve Anadolu'daki nüfus tabii ki artacak. Böyle olunca hukuki sorunlar da yaşanmasına bir zemin oluşacak. Gelenler arasında sıkıntılar yaşanacak arkadaşlar. Yatay hareketlilik de yine görülmüş. İşte bu göç etme yatay hareketliliktir arkadaşlar. Farklı bir bölgeye göç etmek ya da işte yer değiştirmek, buna yatay hareketlilik diyebiliriz. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin bu uygulamalarla durumlarından hangilerini engellemek istediği söylenebilir? Arkadaşım tehlikeli bir soru çünkü engellemek istediğine bakacağım. Ulaşmak istediği amaca bakmayacağım, tamam mı? Neyi engellemek istiyorum? O yüzden buradaki öncüllerin sonuna engellemeyi bir koyalım, tamam mı okurken? Bakalım şimdi ama. 19. yüzyılda Osmanlı yurt içi seyahatleri, izinleri şehrin idarecileri ve mahkeme görevlilerince verilmekteydi. Bir şehre gitmek isteyen bir kişi bakın önce ne yapıyormuş? Önce mahalle imamından nereye ve hangi amaçla gideceğine dair bir pusula, bir kağıt izin belgesi alıyor. Bunu da kadıya gösteriyor. Vergisi, haracını da ödedikten sonra mürür tezkeresi hazırlanıyordu. Medrese öğrencileri bile izinli olduklarında müderrisleri yani öğretmenleri onlara kefil olursa tezkere alabiliyorlarmış arkadaşlar. Bak ne kadar önemli şey.
Neyi hedefliyoruz bakalım. Büyük şehirlere doğru gerçekleşen göçlerin artmasını engellemek istiyor. Bu var. Buna engellemeyi koyabilirim. İç güvenliğin sağlanmasını mı engellemek istiyoruz? İç güvenliğin sağlanmasını mı istiyoruz arkadaşlar? Bakın engellemek olmaz. Bunu sağlamak istiyoruz. Hiç iç güvenliği engellemek ister mi Osmanlı? Merkezi otoriteyi korumak istiyoruz. Merkezi otoritenin korunmasını engellemek isteyebilir mi? Bu da olmaz. Bakın engellemeyi sonuna koyduğumuz zaman bu tarz soruları yaparız. Cevabımız A olur. Böyle bir durumun yaşanmasında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? İzmir 19. yüzyılda Doğu Akdeniz'in en önemli liman kenti haline gelmiş ve Osmanlı Devleti'nin önde gelen ihraç limanları arasında yer almıştır. İhraç biz satacağız. Şimdi İzmir niye böyle oldu? Duyun Umumi İdaresi kuruldu diye mi? Duyun Umumi İdaresi arkadaşlar bizim bazı vergilerimize el koyacak ve yabancı devletlere borcumuzu ödeyecek kurumdur. Bu olmaz. Ama İzmir demiryolu ağına sahip olduğu için arkadaşlar böyle bir önemli liman haline gelecek ve Osmanlı Devleti'nden ham madde çıkışı yaşandığı için de yine İzmir limanından burası götürülecek. Cevap o yüzden 2-3 yani D şıkkı olacak. Diyaloglar dikkate alındığında hangi kavramla ilgili konuşma yapıldığı söylenebilir? Bakalım mı? Bakın tarih dersinde modern hayattaki sosyal değişim konusu işleniyor. Öğrenci demiş ki öğretmenim peki bu kavramı ifade edebilmek için Osmanlılar hangi kavramları kullanmışlardır? Öğretmen demiş ki arkadaşlar öncelikle bu kavram dilimize batılı ülkelerden geçmiştir. Osmanlılar bu kavramın karşılığı olarak da ilk zamanlarda efkârı umumiye, yani genelin efkarı, fikirleri, düşüncesi, halk efkarı, halkın düşüncesi, amme efkarı yine halkın fikirleri, halkın düşüncesi gibi kavramları kullanmıştır. Arkadaşlar biz de genellikle halkın düşüncesi ifadesi anlamında kamuoyu deriz biz buna. Kamuoyu oluşturmak kelimesi de, kavramı da daha doğrusu buradan gelir. Halkı etkilemekten bahsetmiş oluruz. Cevap bu yüzden kamuoyu olacak. 19. yüzyılda imparatorlukların dağılmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? Yani 1800'lere bakacağız 19. yüzyıl dediği için. Ulus devletlerin kurulması için mücadele edilmesi. Evet arkadaşlar 1800'lerde özellikle 1789 Fransız İhtilali'nden sonraki gelişmeler 1800'lü yıllarda tabii ki ilk defa yaşanacak. Yani o milliyetçi akımlar, azınlık isyanları, ulus devlet kurulma fikri dolayısıyla bir olacak bu imparatorlukları parçalar. Birinci Dünya Savaşı da imparatorlukların dağılmasında etkili oldu. Ama bu 20. yüzyılda yaşandı arkadaşlar. Dolayısıyla burada 19. yüzyılda dediği için bunu alamam. Demokrasi akımının yine yayılması Fransız İhtilali sonrasında yine 1800'lerde de bununla ilgili gelişmeler çokça yaşanacak. Cevabım o yüzden C şıkkı olacak. Bu gelişmeler Anadolu topraklarında durumlarından hangilerini ortaya çıkarmıştır? Osmanlı Devleti Balkan Savaşları'nın ardından yoğun bir şekilde göç almaya başlamıştır. Türk nüfus Balkanlardaki toprak kayıplarının ardından Anadolu'ya doğru göç etmiştir. Bu arkadaşlar milli bir Türk devletinin kurulmasına yol açar.
Çünkü Balkanlardan gelen Türkler de burada yaşadıkları zorlukları, her şeyi anlatacaklar. Ve vatanın ne kadar önemli bir şey olduğu olgusu ortaya çıkacak. Zaten vardı bizde ama bu Fransız İhtilali'nden sonra arkadaşlar biraz daha önem arz edecek. Peki Osmanlıcılık düşüncesi? Hayır, güçlenmez. Osmanlıcılık düşüncesinin yerine arkadaşlar o düşecek, Türkçülük alacak. Tamam mı? Osmanlı'da bu daha ön plana çıkacak daha doğrusu. Din birliğinin sağlanması da burada ön plana çıkmaz. Yani Anadolu'da sadece Türk nüfusunun artması milli duygularla ilgili olacak. Cevap o yüzden arkadaşlar A şıkkı. Bu bilgiden hareketle ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Bakalım arkadaş. 1862 yılında İstanbul'da doğan Fatma Aliye Hanım, Türk Edebiyatı'nın ve İslam coğrafyasının ilk kadın romancısı olarak tarihe geçiyor. Fatma Aliye Hanım ayrıca kadın hakları için mücadele etmiş ve eserlerinde bunu işleyerek günümüze ışık tutmuş bir kadınımız arkadaşlar. Şimdi o zaman Osmanlı Devleti'nde tüketim kalıpları mı değişti? Yani insanların neyi alıp almayacağı, neyi tüketip tüketmeyeceği, neye ihtiyaçları olup olmayacağı ile ilgili bir değişim şu an olmuş mu bu ifadeye göre? Hayır. O zaman ben birinci öncülümü alamam. İkiye bakalım. Bakın kadınların sosyal hayatta rol almaya başladığı söylenir. Fatma Aliye Hanım üzerinden de bu olsa söylenir arkadaşlar. Üçe bakalım ama. Devlet işleri din işleri birbirinden ayrılmaya başladı. Arkadaşlar bununla ilgili yukarıda hiçbir ifade yok. Yok devlet işte İslam'ı referans alacak mı ya da başka bir dine referans alacak mı almayacak mı? Bununla ilgili hiçbir ifade yok. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olur.